Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir kahve falı videosuyla sizlerle beraberim. Mayıs ayı Kova burcu kahve falı videosu çekiyoruz arkadaşlar. Bakalım Mayıs ayı için Kova burçlarına ne gibi yorumlarda bulunacağız. İnşallah Mayıs'ın hayatımıza getirdiği güzelliklerin, baharın enerjisinin, sıcak günlerin, doğanın yeniden yeşermesi gibi bolluğunun, bereketin, huzurunun, o sıcak günlerin getirdiği rahatlığı aynı şekilde doğaya nasıl getiriyorsa hayatımıza da getirir inşallah diyorum. Sağlıklı, bol kazançlı, huzurlu, mutlu, bol bereketli bir Mayıs ayı ve sonrası yaşarız arkadaşlar. Güzel bir bahar ve akabinde güzel bir yaz geçirme niyetiyle diyorum. Her şey çok mutlu olsun, her şey gönlünüzce olsun, her şey istediğiniz gibi olsun diyorum Mayıs ayında. Güzel enerjileri yayalım ki aynı güzel enerjiler gelsin bizi bulsun aynı şekilde. Daha fazlası. <coughs> Pardon, hatta ne kadar olumlu düşünüyorsak onun yüz katı gelsin bizi bulsun diyelim arkadaşlar. İyi niyetlerimizle beraber. Kısa bir hatırlatma yapayım. Kanalıma abone olup beğen tuşuna basarsanız ve bildirimlerden haberdar olmak için de bildirim butonunu tıklarsanız gelecek olan videolar, yani çekilen videolar yüklendiği anda haberdar olabilirsiniz. Fincanın Sesi on bir Instagram hesabı bana aittir. Ee, özel danışmanlık isteyen arkadaşlar olursa Fincanın Sesi on bir Instagram hesabını bu, bu videonun açıklamalar kısmı, yani alt kısmına linkini ekleyeceğim. Orayı tıklayarak mesaj atabilirsiniz. Aynı şekilde yurt dışından da linki tıklayarak mesaj atabilirsiniz. Bir sorun olmadan ulaşırsınız arkadaşlar bana. Evet, şimdi Kova burcumuzun Mayıs ayı yorumlarına başlayalım. O kovaları biraz karamsar gördüm ama bakalım ayrıntıda neler saklı. O baya baya bir karamsarsınız. Böyle bir bıkkınlık, isteksizlik, e, hayattan bezmişlik gibi bir durum içerisinde yeter artık ya, yeter bu kadar her şey üst üste niye geliyor dersiniz ya, öyle bir durum söz konusu olabilir ama şimdi ilk başta olumsuz başladık. E, hemen olumluya dönelim ki biraz mutlu olalım, değil mi? Para gelişi var arkadaşlar. Direkt söyledim. Bir para, e, hatta iki parça para geliyor elinize. E, arabamı alıyorsunuz, arabamı satıyorsunuz. Bir araba çıkmış. E, bunun hayalini de kuruyor olabilirsiniz. Hani şu para geçse elime araba alacağım diye düşünüyor olabilirsiniz. Ve o para elinize geçecek gibi gözüküyor ve bir araba söz konusu arkadaşlar. Hani temiz çıkmış, hani sorunlu bir şey değil. İki parça hatta. Arkadaki parça daha büyük. Hani alacaklarınız varsa alıyorsunuz diyebilirim. Ya da bir şey satacaksanız, hani araba satışı yapacaksanız satılıyor sorunsuz.
Başka bir mal satıp araba almak istiyorsanız onu sorunsuz yapabilirsiniz. Ama elinize para geçiyor, bir araba, araba niyetiniz varsa bunu da yapıyorsunuz diyebilirim. Ee, şimdi burada enteresan bir şekil çıkmış. Hani ev desem ev değil, koltuk gibi daha doğrusu. Ya sen koltukta oturan biri var. Bir mevki, e, mevki sahibi bir insandan yardım söz konusu olabilir ya da mevki sahibi olacaksınız olabilir. Bir konuda e, mevki sahibi bir insan size yardım edebilir. Hani şurada biri tanıdık olsa da şu işimi halletse dersiniz ya, bizim ülkemizin vazgeçilmez, değişilmez bir kanunu bu. Ne yazık ki. Öyle bir insandan yardım o göreceksiniz diyebilirim. Çünkü e, göz aydınlığı var. Eğer mevki sorunuyla alakalı bazı gelişmeleriniz varsa işle alakalı, onu da sahip oluyorsunuz diyebilirim. Çünkü koltukta oturan bir insan var. Biri daha var burada. Ee, böyle bıçak mı diyeyim, kılıç mı diyeyim bir şey var. Yani bir konuda bir şeyi kestirip atmak istiyorsunuz ama yapamıyorsunuz. Biriyle alakalı olabilir. Bir insanla alakalı. Çünkü karşınızda biri var. Şimdi bir insandan kaynaklı sıkıntıya girmiş, problem yaşamış, sizi bayağı üzmüş olabilir. Bu duygusal anlamda da olabilir, çevrenizdeki ailenizden biri de olabilir arkadaşlar. Kestirip atmaya çalışıyorsunuz ama bunu yapamıyorsunuz ya da yapmıyorsunuz. Kılıcı hani doğrultmamışsınız, aşağı doğru dönük harekete geçmiyorsunuz. Öyle bir düşünceniz var. Ama ya hani e, hayatınızdan çıkaramayacağınız kadar yakın bir insan ya da e, çıkarma şansınızın olmadığı biri diyebilirim. Bu size bayağı bir sıkıntı veren biri yalnız. Sizden saklanan bir şey var. Ya paranızı e, önüne geçmiş biri var. Almanız gereken bir para olabilir. Bunu alamıyorsunuz. Vermiyorlar olabilir arkadaşlar. E, öyle bir durum var. Ama altında göz aydınlığı çıkmış. Devreye göz aydınlığı da insan şeklinde çıkmış. Devreye biri girip bu parayı size verdirttirebilir. Almanız gereken bir para ya da bir iş haberi de olabilir. Size bir türlü bunu ulaştırmıyorlardır ya da vermiyorlardır. Ama devreye biri girip bunu size ulaştıracak. Ayrıyetten kocaman bir balina var. <coughs> Pardon. Size yine çok güzel bir kısmet var. Ama bu kısmetlerinizin önündeki engeller ne arkadaşlar? Niye hep engelleniyorsunuz? Hep birileri bunların önüne geçiyor. Yani size gelmesi gereken büyük fırsatlar ama hep birileri bunların önünde duruyor. Bu kadar Ee, engel niye yaşanır ben bunu da anlamıyorum. Ama geliyor yani, önde dursa da geliyor. Kocaman bir balık. Bunların belki farkına vardığınız için bu kadar karamsarlığa düşecek olabilirsiniz arkadaşlar. Bol kısmetlisiniz Mayıs ayında ama hani bu insanların engellemesi, vermemesi, hani böyle düşman, size çok kötülük yapmak isteyen insanlar gibi de değil. Sanki hani bir enerji var. Bu insanların bu şekilde düşünmesini ya da engel olmasına sebep oluyor gibi. Bayağı bir e, sizi üzecek olabilir. Hani neden hep ben bunu yaşıyorum? Neden hep böyle sorunlu insanlarla karşılaşıyorum gibi düşünceler içerisine girebilirsiniz. Şimdi Mayıs'ın ortasında bir mevzu söz konusu olacak. Böyle sanki oda oda, oda oda, hani bürokraside olur ya, gönderirler seni oradan oraya, oradan oraya. Aynı odanın içinde birkaç tane masada görüşürsünüz. Birkaç masaya gidersiniz. Aynı öyle bir durum olacak. İşle alakalı böyle bir uğraşma söz konusu ya da bir mevzuyla alakalı bürokratik engellerle karşılaşabilirsiniz arkadaşlar. Buna dikkat edin. Ama üç vakitte üç ay olabilir, üç hafta olabilir. Mayıs'ın üçlü günleri de olabilir. üç, on üç, yirmi üç gibi. Ee, bu günlerde bu işleri halledeceksiniz diyebilirim. Sonrasında bir göz aydınlığı, bir yol açılma olacak. Yine bir parayla alakalı maddi gelişme yaşayacaksınız e, Mayıs sonunda. Sonra bir yol gözüküyor Mayıs sonunda size. E, biriyle bir yere gidiyorsunuz. İki kişi gideceksiniz. Yine bir para mevzusu. Ya iş için bir yola gideceksiniz ya da para almak için bir yola. Yoldan gelip size para verecek de olabilirler. Bir söylenmeniz söz konusu ama bir söylenme yaşayabilirsiniz. Sonrasında size bir karşılaşma görüyorum arkadaşlar. Evet, kısa bir aradan sonra geri döndüm arkadaşlar. Ee, bir karşılaşma görüyorum dedim. Duygusal bir yakınlaşma, tesadüfen bir karşılaşmayla çok güzel bir beraberliğe adım atabilirsiniz. Bir fırsat, güzel bir fırsat hatta. Mayıs sonunda sizi bulabilir arkadaşlar. Çok güzel çıkmış. Temiz yani, çok güzel bir. Ee, şöyle olur, hani söylerler ya, e, bir tanıdığımız var. Senle çok yakıştırdık, hani görüşmek ister misin? Öyle bir şey de olabilir. Hayatında hiç kimse olmayanlar için diyorum bunu. Ee, ama hayatında biri varsa devam ediyor diyebilirim arkadaşlar. Ama kimse yoksa görüştüğünüz bir karşılaşma, yeni bir beraberlik, güzel bir başlangıç yaşayabilirsiniz. Evet, tabağa bakalım.
Evet, burada da biraz karamsarlık görüyorum. Mayıs ayında <coughs> pardon, bir karamsarlık içinde olabilirsiniz. Ruhen böyle bunalmış, daralmış da hissedebilirsiniz. Bolca dua okumanızı tavsiye edebilirim arkadaşlar. E, elinizden bir para çıkacak. E, ya birine borç vereceksiniz ya da e, sanki birine gidiyormuş gibi. Borcunuz varsa onu ödeyeceksiniz diyebilirim. Çünkü o çıkışı sıkıntı gibi değil de rahatlama gibi. Yalnız e, çıkan para var. E, mesela çıkan para, örnek veriyorum, atıyorum yani. bin lira elinizden çıkıyorsa beş bin lira elinize giriyor diyebilirim. Boyut olarak söylemek için hani o, o miktarlar elde edeceksiniz e, diye bir iddiada bulunamam. Yani bir miktar para elinizden çıkacak ama onun iki katı, üç katı büyüklüğünde para da elinize gelecek gözüküyor. Çünkü yani gözleri bile belli balığın. Öyle bir balık hane içinde ve birkaç kişi üstünde oturuyormuş gibi. Şimdi birkaç insan var. Bu insanlara dikkat edin. bir, iki, üç, dört, beş, altı, birinden de e, haber geliyor. Şimdi beş kişi, e, bunlar hep aynı aileden biri olabilir. Çünkü bu kişilerle alakalı ya da bu kişilerden kaynaklı sıkıntı yaşayabilirsiniz. E, ya da dışarıda böyle bir topluluğun sıkıntısının haberi hane içine pek yansımıyormuş gibi. Dışarıda bir e, tanıdığınız aile dostunuz ya da akraba olan bir kısmın sıkıntılı bir durumu olabilir arkadaşlar. Hatta bir tanesinin isminin içinde S harfi gibi bir şey görüyorum. Kalabalık bir durum var Mayıs ayının sonunda. Telefon görüşmeleriniz var. E, telefon görüşmesi yapacaksınız. Hatta bu insanlarla telefon görüşmesi yapabilirsiniz. Telefon görüşmeleri. E, dedikodu görüyorum burada. E, birinden kaynaklı bir kişi bayağı bir konuşuyor sizinle alakalı. Buna dikkat edin. Bayağı durmuş. E, her önüne geleni size anlatıyor. Yani o kadar çok seviyor ki sizi, <laughs> öyle diyeyim ben. Her önüne gelenle sizin hakkınızda konuşan bir insan var. E, bunların bazıları kulağınıza geliyor, bazıları gelmiyor olabilir. Evet, e, ama genel anlamda e, sıkıntı var. Yalnız bu sıkıntıları atıyorsunuz. Maddi anlamda özellikle bir rahatlama yaşayacaksınız diyebilirim arkadaşlar. Para e, burada, he, şunu da söyleyeyim. E, Mayıs başında elinize önce küçük bir miktar, e, diğerini de Mayıs sonuna söyleyebilirim. Daha büyük bir miktar para geçecek. Elinize paralar geçecek. Hatta bu e, Mayıs başında önce haberi gelecek arkadaşlar. Evet. Bakıyorum daha fazla bir şey var mı diye. Gördüğüm bu kadar. Bolca dua edin arkadaşlar. Bunu tavsiye edebilirim. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.